Arkadaşlar, lisedeyken bunu tahmin ediyor muydum? Tartışılır. Buradaki çevremdeki insanlar bana şunu söylüyorlardı hep. Lisedeyken senin böyle yapacağını tahmin etmiyorum. Ama bana sorsalar ben tahmin ediyorum. Yani bana deseler lisede bunu bunu yap, liseden sonra bunu bunu yapacaksın. Ben anlarım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu video yine lise, liseye döneceğim bir video oldu. Geçmişte, geçmişte günümüzle ilgili bir video oldu. Geçmişte günümüzü bağlayan bir video. Lise hayatımla şu anki halimi bağlayan bir video. Bunu paylaşmak istedim sizle. Şöyle bir şey, şöyle arkadaşlar açıklayayım. Açıklayayım durumu. Benim, benim ortaokul hayatım güzeldi. Ortalama dereceydi. Her, sürekli belgeyle geliyorum ortaokulda. dörtten sekize kadar sürekli belgeyle geldim. dörtten sekize kadar bu. Lisede, lise birdeyken beş tane zayıfla geldim. Pardon, altıydı. altı zayıfla geldim. İki dönem sadece birini düzeltebildim. Yani benim lise hayatımdan bu okul işi kötü gitmeye başlamıştı. Buradan onlar söylüyorum zaten. Benim lise hayatımdan bu okul işi kötü gitmeye başlamıştı. İsteyen, isteyen isteyen inanmasınlar. Lise hayatımda başlamıştı benim bu okulu kötü gitme işi. Onuncu sınıfta gene ortalama bir onu, bir tek on, on, on birde biraz şeydim. on birin başında. onuncu sınıfta ortalama geçti. on birinci sınıfın başı biraz, ilk on birinci sınıfın ilk dönem biraz iyiydi. Bir de on ikinci sınıf iyiydi. Gerçi on ikiye iyi diyemem. Hayatım şöyleydi yani anlattığım kadarıyla. dokuzda kötüydü. altı zayıfla gelip beş birini kurtarmıştım. beş zayıfla onuncu sınıfa geçmiştim. Ortalama artık öyle bir kural, kurallara göre ortalama özelliği geçiyorsa geçiyordu sınıfı. Ortalama birliği geçiyordu. beş tane zayıfla onuncu sınıfa geçtim ben. onuncu sınıfta o kadar büyük bir şey yoktu. Zayıf mı diye hatırlamıyorum. Ama güzel geçmişti. Belge alamamıştım. Güzel geçmişti. on birde bir kez belge almıştım. Aslında benim iki kere ben on birde bir kez belge almıştım. on ikide al, alabilirdim ama alamadım. Zaten öyle, öyle kısaca on birde bir kez belge almıştım. on birinci sınıf, on birinci dönem. Üçüncü dönem gene boş geçmiştim. on ikinci sınıfta belge alabilirdim ama alamadım.
Ama alsam bile ben şuna bağlıyorum. Biz on ikideyken bizi hiç sıkmadı neredeyse. Hiçbir hocamız ders işlemedi yani. Normalde bizim iki tane İngiliz... Ben şunu anlatayım. Ben on birinci sınıfta dil bölümünü seçtim. İngilizce, İngilizceyi biraz yapabiliyorum. Ve dedim ki diğerlerine göre daha az ders var. Daha az ders göreceğim. İngilizce, İngilizceyi az çok yapabiliyorum çat pat. Biraz yapabiliyorum. Ortalama, ortalama, İngilizce ortalamam biraz iyiydi. Dedim işte dil bölümünü seçeyim. Hep daha az ders görürüm. Hep İngilizceyi daha az çok yapabiliyorum. Çok kötü de değilim İngilizce'de. Hem de daha az ders görürüm diye on birde dil seçtim. Dil on birinci sınıfı güzel geçti. on birinci sınıf dil güzel geçti. Güzel yetmiş ortalama falan yapıyorum. on bir dilde. Dil bölümüydü. on bir dilde yetmiş ortalama falan yapıyorum. yetmiş falan alıyorum sınavlardan. Güzeldi yani. Sonra on ikide o dil de bozuldu. İngilizce de bozuldu. Bizim on ikide iki tane İngilizce dersimiz, on bir ve on ikide iki tane dersimiz vardı İngilizce. Bir seçmeli olarak biz görüyorduk fazla olarak. Dil bölümü seçeneği görüyordu. Bir de ortak görüyorduk. Şuna söyleyeyim, bizim sözlerle dil bir aynı sınıftı. Fazla kalabalık olmadığımız için. Sözel ve dil bir sınıf yapıyorduk on bir on ikide. Dili, dili, dil, bizim İngilizce derslerimizle ortak İngilizce dersi ayrıydı. Bir seçmeli İngilizcemiz vardı, bir de normal İngilizcemiz vardı bizim. Ortak. Normal İngilizcelere herkes giriyor sözellerde. Seçmeli İngilizce sadece biz giriyorduk. Biz seçtiğimiz için. Neyse. Bayağı uzun konuştuk. Zaten bayağı uzun anlattım. Neyse on ikide benim İngilizce'de düştü. Normal seçmeli İngilizce. Diğer İngilizce zaten sınav, sınavla sınava şey yapıyordu. Bizi serbest bırakmıştı. Biraz sınavla çalışalım diye sana. Ders istemiyordu diğer İngilizceci. Ortak İngilizceci. Seçmeli istiyordu. Ortak istemiyordu. Benim seçmeli İngilizce orada bozuldu. Ortak İngilizce zaten iyiydi gene. Ama şöyle bir şey. Dediğim gibi ortak İngilizceci bizi bırakmıştı. Üniversitede biraz çalışalım diye. Salmıştı yani. Hiç ders istemiyordu ortak İngilizce'de. on ikide ben ortak İngilizce dersi görmedim. Sadece sınavdan sınava gördüm. Öyle.
Öyle yani. on ikinci sınıfta belge alma ihtimalim vardı. İki nedenden dolayı ama bunu ikiye yoruyorum ben. Alabilirdim, alamadım. Çünkü yedi günde altı buçuk gün devamsızlık yapmıştım. Bazı videomda söylemiştim. Psikolojim pek yerinde değildi. Son on ikinci sınıfta bayağı bir psikolojik olarak kötü dönemdi. Benim on ikinci sınıfım psikolojik olarak kötü bir dönemdi. altı buçuk gün devamsızlık yaptığım için belge alamadım. Artık şöyle bir kural var. Yeni gelen bilir. beş günden fazla devamsızlığı olan belge alamıyor. beş gün devamsızlığı, beş günden fazla devamsızlığınız varsa teşekkür takdiri alamıyorsunuz. Benim altı buçuk gündü. Puanım yettiği halde alamadım yani. Dönemin sonunda alabilirdim. Puanım yettiği halde alamadım. Ama alsam bile gene içimi rahat etmeyecekti. Çünkü biz sınava, sınav öğrencisi olduğumuz için herkes bize yüksek yüksek vermişti. Birçok hoca bize sınava girdiğimiz için zorlamamıştı. Birçok hoca yani. Üniversite sınavı dışındaki hocaların birçoğu, birçok hoca bizi zorlamamıştı. Yüksek yüksek vermişti notları. Sınava girecekler bunlar diye. Okul dersleriyle şey yapmasınlar diye. Birçok hoca öyle yapmıştı. Zorlamamıştı bizi. Yani ben alsam bile çok az bir çalışmaya teşekkür alabilecek durumdaydım o sene. Az çalıştım ama teşekkür alabilecek durumdaydım. O devamsızlık olmasa. Ama on ikinci sınıftaki çalışmamı teşekkür alabileceğim kadar yüksek olduğunu düşünmüyorum. Alsam bile içimi rahat etmez yani. Öyle. Şimdi asıl konumuza gidiyoruz. Videonun başındaki konuya. Lise hayatımı kısaca bir anlattım. Kısaca olmadı, geç sekiz dakika oldu. Asıl konuya geçiyorum, anlatmak istediğim konu. Buradakiler bazı insanlar bana şey diyorlar. Seni, sen, seni YouTuber olacağına biz inanmıyorduk. Önceden deseler ki Mustafa Bakoğlu YouTuber olacak, ben buna inanmazdım diyorlar. Şimdiki insanların bazıları. Buna şöyle söylemek istiyorum. Ben dokuzuncu sınıfta başladığımda bana deseler ki sen YouTuber olacaksın, ben dokuzdan beri inanırdım. Çünkü biliyorsunuz notlarım o kadar iyi değildi. Ortaokul kadar notlarım iyi değildi. Çalışkan bir öğrenci değildim o kadar. O kadar çalışkan bir öğrenci değildim. Notlarım da iyi değildi. Ortaokul, ortaokullar kıyaslasak. Yani bana deseler ki dokuzuncu sınıfta sen üniversite okumayacaksın. Bunlar boş, üniversite okumayacaksın. YouTube, boş boş video çekip YouTuber olacaksın deseler, geç boş çektiğimi de düşünmüyorum. Bunlar deyimiyle diyorum yani.
Ben, ben dokuzuncu sınıfta dokuzuncu sınıfta bana deseler ki sen YouTuber olacaksın, De, üniversiteye gitmeyeceksin deseler ben inanırdım. Ona inanmayabilir ama ben inanırdım. Çünkü benim notlardan belli zaten. Pek çalışma isteğim yoktu liseden sonra. Lisede başladı bu çalışmama isteği. Liseden sonra pek çalışma isteğim yoktu. Sınıfı geçmek için uğraşıyorum sadece. Sınıfı geçeyim de ne olursa olsun diyorum. dokuzdan on bir öyle geçti zaten. Sınıfı geçeyim de ne olursa olsun diyorum. Bana takmıyorum. Bir tek on birin ilk döneminde dediğim gibi düşük aldığım dönem. Sınıfı geçeyim de ne olursa olsun diye takmıyorum. Dediğim gibi. Yani ben olsam inanırım. Video baştaki bu da bu. Bana diyorlar işte. Dedi YouTuber olacağını söylesene ben inanmazdım. Yani üniversiteyi bırakıp YouTuber olacağını söylesene ben inanmazdım. Dediğim gibi ben inanırım. Çünkü benim lisede kötü durumdaydım yani o kadar iyi durumda değildim. Ortaokuldaki gibi. O yüzden ben inanırdım. Hatta şöyle anlatayım. Ben bu YouTube'a iki bin on dokuz yılında başladım. O zaman gene bir yılında vardı ama şimdi artık hiç yok. iki bin on dokuz YouTube'a ilk başladığım zaman da şöyle bir karar almıştım. Hem üniversiteye gitsem bile bu YouTube'u sürdüreceğim ben demiştim. Bunun hikayesini anlatmıştım zaten. Demiştim ki ben üniversiteye gitsem bile bu YouTube'u sürdüreceğim. Sonra bazı sebepler oldu. Anlatmıyorum o sebepleri, özel bende kalsın. Anlatayım ya da. İstediğim üniversite biçimi bu şekilde değildi. Bana istediğim üniversite biçimini sağlayamazlardı. O yüzden ben de gitmem diye. Öyle bir şekilde anladım. Benim üniversite hayalim, istediğim üniversite biçimi uygun değil onlara. Ben de o yüzden gitmedim. Kendi tercihim. Sonra bir bilgi verdim. Devlet içinde çalışanlar, devlet memurları YouTuber olabiliyor ancak YouTube'dan para kazanamıyor. İnanmayanlar araştırabilir öyle sayfaları. Devlet memurlarının ticari kazanç sağlamaları yasak. Ve bu YouTube'da ticari kazança giriyor. Bu arada sana dedim, bunu öğrendikten sonra dedim ki yok. Artısını eksisini düşündüm. Devlet içinde çalışmaktansa bu daha kolay. Hem para olarak da daha çok kazandırıyor diye düşünüyorum. Hem devlet içinde çalışmaktansa sekiz beş mesai bana göre değil arkadaşlar. Onunla kararını aldım. Ben çalışacağım tabii ki de. Çalışmayacağım demeyeyim de sekiz beş mesai bana göre değil.
Devlet içinde çalışmaktansa bu işi yapmayı tercih ederim. Dediğim gibi devlet, işte, devlet memurları YouTube'dan para kazanamıyor. Kazanırsa işlem başlatabiliyor. Ticaret, yani YouTuber olabilir ama para kazanamazdı. Ticari kazança gidiyordu. Devlet memurları bunu alamıyordu. Öyle bayağı uzattık bu videoyu. Kısaca lise hayatım ve kendimle ilgili bir düşüncemi anlattım. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca ben Instagram, Twitter ve TikTok hesabım. Orada aktif. Instagram ve Twitter'da TikTok, Instagram, Twitter ve TikTok hesabımı takip ederseniz sevinirim. Instagram ve TikTok'ta daha aktifim. Buraya da atıyorum da Instagram ve TikTok'ta her gün video atmaya çalışıyorum. Bir hafta dört video atıyorum. Instagram ve TikTok'ta her gün video atıyorum. Orada da aktifim. Oradan takip ederseniz sevinirim. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şuradan diğer videoya gidebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.